O gün çıkardım işte. Sabahleyin yok.
Aldım balkona mı kilitledin çocuğu ama?
iki saat falan gezdirdim onu. Rüzgarda kaldı büyük ihtimalle. Orada üşüttü. O günde saat tam şeyde on gibi çocuk yataktan düştü anasını satayım.
Ha şu intihar, intihara teşebbüs ettiği gün.
Aynen öyle. İşte düştükten sonra kustuğu için benim aklıma hemen kötü geldi. Kafa travması mı falan var mı yok mu diye. Gittik beyin tomografisi falan çektirdik. Allah'tan bir şey çıkmadı.
Geçmiş olsun kanki, dikkat edin bebeğe ya.
Eyvallah. Ya kanka pezevenk şey yaramaz, ne yapacaksın?
Kardeşim oğlan çocuğu böyle, yapacak bir şey yok. Sanki sen çok musluydun amına.
Ya değildik canım.
Oğlum oğlanla alakası yok. Yeni çocuklar öyle. Bizim kız da kız. Adı kız yani. Cinsiyeti kız. Oğlan çocuğundan beter ne götünün üstünde duruyor koltuğun tepelerinde.
Kanki onun dayısı Özkan, o yüzden öyle ya.
Oğlum yok yedikleri içtikleri şeyler var ya çok etki ediyor. O yok işte toz mamaydı, yok proteiniydi bilmem neydi. E şimdiki bütün k- kadınlar ha, şeyde Buse de dikkat ediyor. Süt, protein bilmem ne hepsini yediriyor.
Yani çocuk
Bize dayıyorlardı patatesi, ekmeği. Ya bu kadar olduk biz amına.
<laughs> Karbonhidrat lafı çıktı amına.
He. Ya bugün gittim bak yeğenin yanına şeyin oyuncaklarının pili bitmiş. Küçük ince tornavida yoktu. Benim araba ça- şeyde de ufak bir çantam var, takım çantası. İçinde tornavidalar, aletler, havya mavya hepsi var.
Zofia, you got to pinch. You got a flank from C C T V.
Gittim oraya. Çocuğun yaptığı ilk hareket ne biliyor musun?
You need to.
Elimden çantayı kenara bıraktım. Geldi yanıma. Dada bu çalışmıyor gösteriyor. Bak diyor bu yapmıyor diyor. Verdi elime. Koşa koşa gitti takım alet çantasını aldı getirdi direkt elime verdi. Dada bunu tamir et. Ya babaya değil, dedeye değil, ne bileyim anneye değil. Çocuk benim hani bir şeyleri tamir ettiğimi görmüş, beni tamirci olarak bellemiş.
Tabii.
Babasıyla oyun oynuyor.
Hemen alıyorlar.
Elinde ha elinde kırılıyor mesela. Sopa, çubuk var elinde kırılıyor. Babasını hani götürmüyor ki baba hani bunu yap demiyor. Babasının elinden alıyor direkt bana getiriyor. Dada bunu tamir et diye.
Bizim Timur'un yanında üç dört kere yavşak dedim. Kreşe gidip millete yavşak yavşak diyormuş abi.
<laughs> normaldir.
Yani
Hemen alıyorlar yani.
Direkt alıyor kanka. Direkt bir şey yaptığın zaman senin suratına bakıyor. Orada anlıyorsun zaten.
abi çok fenalar ya.
Kötü bir şey yapıyor ya mesela. Direkt senin suratına bakıyor. Ne tepki verecek? Ne yapmam gerekiyor?
Aynen kızacak mı?
Aynen. Düşüyor ya mesela. Düştüğü zaman da direkt senin suratına bakıyor. Sen "Hii, oğlum" dedin, bitti.
Yaptı mı bitti.
Bir ağlamaya başlıyor.
Şimdi şey yapıyorum zaten. Düşmesine hatunu da alıştırdım. Hiç sikimize değil. Çok sert düşmediği sürece.
Ha. Yavşak.
Kendi kendine kalkıyor. Götünün üstüne düşüyor. Sürekli parmağını kanatmış. Bugün elini sıkıştırıyor. Kafasını bir yere vuruyor. Kafasının her yeri mor zaten.
Abi ko- kafa normal koca kafalı senin gibi. Babası yüzünden amına koyayım zaten.
Ne? Aynen. Yapacak bir şey yok.
Orada çocuğa yani kefaret ödemen lazım. Oğlum benim yüzümden bu hale geldi senin kafan diye.
<laughs>
Affet beni diye. Ondan helali kalman lazım zamanı gelince ben sana diyeyim.
Ne abartma amına koyayım.
Mesut nerede ya?
Ben tır sürüyorum kanka.
Biz de tır sürüyoruz.
Hiç zannetmiyorum kanka.
Aa oğlum göt göte geldik Cemil'le ama.
Siz bir tık Need for Speed oynuyor gibisiniz.
Valla bir gram kaymadık bile kanki ya. Sıfır hasar.
Benim tır üç kere kaydı. Lastikleri yaptığım halde. altmışta geliyorum ben T N T.
Cemil şoför var, şoför var Cemil. Cemil'e götten girerim.
Ne yapıyorsun?
Evet, gidip şuradan döneceğim.
He.
Ulan sana, sana götten giriyorlardı az önce Cemil.
P K D B.
Sonuçları göster. bir milyon üç yüz.
Banka. Şunu öde abi. Yoksa
Geçleri keşfettik de bu ne oğlum, hiçbir şey yokmuş ki burada. Allah razı olsun bir otel koymuşlar.
güzel bakalım var mı? beş yüz bin al. <laughs> Al bunu alabilirmişim kredi ödemesi.
İşçi bulma. Var mı abi artık bir nokta yediyi geçen? Ha iki buçuklar gelmiş.
Yok be.
Kral senin uzun yolun çok uzun yol oluyormuşsun sen ya. Ver. Ta İstanbul'dan gidersin artık bir yerlere.
Eklemedir koca konak.
Kaç? on bir on iki milyon borcum var banka.
Marcı şey yapmışlar.
Ne yapmışlar?
Rainbow'da bombanın alanını düşürmüşler. Hasarını düşürmüşler.
Siktirsin gitsinler, ne yaparlarsa yapsınlar bundan sonra. Ben bir, bu sezon bir soğudum ya. Battle Pass'i bile bitirmedim ya.
Bir, Hüseyin'cim bir,
Ben Battle Pass'i bitirmek için oynuyorum valla.
bir daha Rainbow oynayanı sikiyoruz mu?
Yok kanka, sikmeye gene sikeriz, ondan yana sıkınlar. Sen sikeceksen hemen yatabilir mi? Problem değil. Mesut geliyor. Hüseyin geliyor.
Hüseyin mi lan?
Geldiler abi. Geldiler.
Hüseyin mi lan o? Vallahi Hüseyin.
Mute. Dareza mute.
<laughs> Adamın araba kornası var abi.
Ya.
bir milyon yüz.
Ardalya'nın İngilizcesi Tuna mı oluyordu lan?
Hayır. Tuna ton balığı kanka.
Ulan Mesut yedi günlük kar on dört milyon diyor lan.
Ee.
Burada var mı yük? Cemo nerede?
Ben buradayım. Ben şeydeyim. Ben hak ettim.
Varsa ona göre gireceğim içeriye. Yoksa çıkışta bekliyorum.
Bakayım ben de. Yük piyasası.
Yok piyasası.
Buradan varmış kanka.
En alttaki nereye kanka? Zürih nere lan? Almanya.
İsviçre.
İsviçre.
Bir şeye bakayım. Harici piyasaya bakayım.
Bir üstündeki bir milyon üç yüz diyordu.
Harici piyasada bir şey yokmuş burada.
Hiç şirket sözleşmesi bulunmamaktadır diyor.
Harici sözleşmeler. Bunlar şey zaten. Dorsesini de kendi veriyor. Bunlar olmaz. O zaman yük alacağız da bir, bir tane var Suriye.
Üstü var.
Ha bunlar Rostock'tan Rostock'a.
bir milyon üç yüz veriyor oğlum.
Hayır oğlum. Kilometre başına o. Üstündekine bakacağım. yirmi bir K veriyor.
He, alttakini alalım.
Alttaki bir milyon veriyor bak. Kilometre başına bin yüz ama.
Dur ben de bakayım.
Siz de bakın buradan.
Olmazsa sen de bak Cemil.
Ya tamam diyorsanız geliyorum oraya.
Yes. Nere, nere?
Bakın da ben bir lava gittim.
Durun Cemil bakmadı.
Danimarka'ya giden var. Kaçmış ki? Yo, benimki daha iyi lan.
<laughs> Yükü ben alsam siz alabiliyor musunuz mu?
Bilmiyorum ki, emin değilim. <laughs> Bir al bir deneyelim. Var mı bak bak.
Bir geleyim. Ben bir dakika ben de bir geleyim. Bir dakika bir de ben bakayım.
E, bir bak bak.
Oğlum üçümüz de kafa kafaya verdik. Benim ekrana bak.
<laughs>
Mesut'la her an öpüşebilirim. Yük piyasası.
One op four remaining.
Kanka üç milyona var. Buradan İngiltere'ye.
E, o tarafa geçmeyek ya.
Hadi. Niye amına koyun?
O köprü geçtikten sonra ben mal oluyorum kardeşim. Trafik tersine dönüyor ya.
Tamam geçmiyorum.
Abi İngiltere hakikaten öyle.
Buradan İtalya'ya var.
Ben de cinnet geçiriyorum orada oynarken ya.
İtalya var.
Alttaki gaz yağı ne?
Riga var. Yukarıya gidiyoruz gene.
Yok. Aa, he, he.
Niye oğlum Letonya'ya gidelim işte amına koyayım yukarıya.
La or oraya kaç defa gittik. <laughs>
Amına koyayım millet beğenmiyor.
Bura nere ama house?
Slovenya var.
En, ya en üstteki şeye gitmese çok güzelmiş de. İngiltere'ye.
Şurada bırakalım mı Cemil, ne yapalım amına?
Ne?
İtalya Mesut'ta vardır. iki milyon diyor.
İtalya var onda ya.
Ya buradan Almanya'ya yara yara gideriz bence.
Abi gelsin şey yap. Benim Danimarka'ya yukarı çıkıyor.
Nereye gidiyor?
Kanka İtalya var. Gidelim mi? iki milyon yedi yüz.
Tek.
Alabiliyorsak oğlum bunda iki bin falan veriyorlar kilometre.
Aa İngiltere var. üç milyon. üç milyon dört yüz. Da Cemil ben İngiltere'de araba sürmem diyor.
Aynen İngiltere'yi ben de sevmiyorum kanka. Sağ şerit o.
İstersen iki milyon dört yüze Riga var. Letonya yukarıya gidiyor.
İtalya tarafına gidelim. Oradan Fransa, Fransa'ya gidecektik herhalde. Bu tarafa aşağı gitmemiz lazım.
Çek Cumhuriyeti var bir dört yüz.
Ama al petrolü o
Ben
Başka da yok ama.
zaman.
Polonya iyi ya Polonya.
Polonya mı?
He.
Ben alınca inşallah siz alabiliyorsunuz.
Vereceğiz. Bağla bakayım şeyini.
He sen bir bağla. Olmadı iptal edersin. Sen de para bulursun.
Bir de görebilsem amına.
Bas enter'a bas.
Lan enter'a bas, direkt yüklüyor zaten.
O tarafa az kafa çevirmen yetiyor.
Alabiliyoruz herhalde.
Alırız, bize fiyatı farklıdır o. iki milyon üç yüz bin diyor.
He.
Ama öyleydi zaten.
Allah Allah. Onun leveli daha fazla. Ve bunu aldırak onu.
Amına koyayım. Yükü ben alayım oğlum o zaman ya.
yüz yirmi beş bin getiren varmış. Kim lan o kral? İsmini görmem lazım.
<laughs> Senin yara yerin yara.
Saskia.
Ben uyku yerine giriyorum.
Yok kanka yemem. İki kere eksi getiren karı bu.
İki kere eksik getir.
Giremiyorum. Burada kaza var.
İki kere üst üste eksi getirdiydi. Telafi etmiş oldu şu an, başka bir şey değil.
<laughs>
Yük bulamadan gelmiş. Nasıl yük bulamıyorsun arkadaşım?
Abi, onlara dorse vermeyince bulamadan geri geliyorlar, evet.
Hayır, dorse verince bulamıyorlar. Başka bir şey taşıyamıyor ya. Dorsen yok, istediğini al getir.
<laughs> Ya Barış ne yapıyorsun amına koyayım?
Kanka ora tersmiş. Ne bileyim yanlış oldu amına. Özür diliyorum ablacığım. Masrafın neyse karşılayayım. Tır alayım sana. beş altı tane.
beş altı tane hem daha.
Kanki ben şurada bir uyuyorum. Bir de ejderhaya kusturup geliyorum ya.
Ee, biz niye girdik oraya?
Duyuyor.
Lepak is twenty H P.
bin üç yüz kilometre zaten. Ben beş yüz kilometre önceden başlasam gene geçersiniz siz beni.
Planting, planting inside, planting.
Kim arar?
He's alone. Nice. User down.
One top B, one top B. Buradan çıkamıyoruz mu ya?
Still top B.
Oh, class ninety.
You have cams on diffuser. Stay alive.
One friendly remaining.
Gel Goki gel. Yatacak mısın?
No, just hide your ass.
beş yatağım var hala benim yatakta yat.
You can win this. You have ready on site, everything. Just hide.
Cemil Fantazi Turizm.
Going office, both office, both office. You might, you can just jump down maybe. Go downstairs, you got jump.
You can jump down, yes. You can jump down.
Böyle garaj alıyoruz ya, garaj gibi keşke şirket de yapabilsek kendimize. Taşıma şirketi açsam.
Down to fifteen seconds.
Go on the defuser.
Ne yapıyorsun lan? Niye tekrar geri?
N S oyundan aldık ki mesela yükü. Onun gibi bir şey açayım, şirket açayım.
Değil mi? Biz sana çalışalım mesela.
He. Ya da yok, başka tırlar gelip sadece benim işçim olmasına gerek yok. Nakliye şirketim olsun yani.
Biz, biz, biz sana çalışsak iyi değil miydi yani? Niye bu fikrimi?
Abi sen de çalışmış oluyorsun. Diğerleri de çalışmış oluyor.
Left, left.
Fuck, sorry guys. Sorry, sorry. I didn't understand.
Anam.
Marci versus otopark amına koyayım.
Aga oradan para alacak, oradan geçersem şimdi şuradan çıkacağım.
<laughs> Ya sikeyim. Verecek parayı geri ye.
Kardeşim zengin böyle zengin oluyor amına koyayım.
O sırada bütün trafik krallarını amına koyan Marci.
Abi kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bakmayın. Türk zaten plakam otuz dört. Buranın yabancısıyım, kusura bakmayın.
Put a jammer on the door. Put a jammer on the door. Place jammer here.
Yolu bitirmiş ama.
Az sonra geçeceğiniz zaten, ne anlatıyorsun önce?
Cemile götten girerim. Oğlum Mesut benim haritada duruyor. Cemil benim haritada değil amına koyayım. Geçtin mi lan Mesut'u?
Yok lan. Ufak bir kaza oldu.
He. Ufaktan kastım tırı yatırdın anladığım kadarıyla.
Yok be, hasar başlamış. Burada niye duruyor arabalar? Niye trafik var burada?
Onu biz de bilmiyoruz kanka. Bir tane manyak var otuz dört plakalı. Amına koydu trafiği. <laughs>
O zaman.
Boş.
Özkan bir köfteci Yusuf'ta durmadık mı kanki?
Dur dur.
O gün paspas atan kız Kerem sikecek yalnız.
Anlamadım.
O gün içeriye paspas atan kız Kerem'i sikecek yalnız.
Aynen.
Aynı bunlar dolmuşçular gibi sürüyor ama. Sinyali veriyor, yol onunmuş gibi direkt geçiyor sağa sola ama.
Still top east.
Mesut'la aramda otuz kilometre var.
Nereden gördün ha?
Senin açık.
You have been exposed. Someone exposed you.
Oğlum Cemil biz şey görüyorduk. Yolda helikopter kazası oluyordu. Tır devrilmiş, helikopter düşmüş oluyordu. Bir şeyler oluyor. Hiç öyle bir şey denk gelmedik lan.
Vallahi bilmiyorum.
Ayarlardan kapattınız mı yol ayarlarını?
Kanka özellikle trafik ekledik oyuna.
Yok yok. Ee, bir şeydi ya. Neydi?
Yellow ping, yellow ping, yellow ping. He's going in.
Ya bildim senin dediğin ayarı da kapalı değil, açık ya.
Rastgele trafik olayları işte yani.
Ha aynen olayları.
Oh, Jackal is small, small office.
Bir de yol niye sarı olmuyor amına?
We got this, we got this.
Aha, kar başladı ya.
Kar gördüm kaydım, kaymaz olay. Do you know how to play Castle in here? Can I play with Castle? Please?
I don't have castle unlocked.
We're going upstairs.
Oldu yavrum, Castle oynayan yok mu?
Uh, can I play please? Can I play another? Okay. Okay, fucking idiot, idiot, shut the fuck up, fucking you little piece of shit. Adam Border'da Castle nasıl oynanıyor bilmiyor ama alıyor. Alın bakayım şunu.
Sis çöktü.
Ya ananı sikeyim senin.
O siktir. O siktir. Hasar yüzde kaç?
Öyle Aman. yirmiden fazladır kanka. yirmi dokuz.
Ten seconds remaining. Five seconds. Keep an eye out for Op four attempting to defuse.
Niye dönüyoruz lan sola? Ananı sikeyim kaydı.
Benzin alacağım ben. Ya sik.
Hep böyle kal.
We have diffuser.
Yeah.
Op four, last stop standing.
Yes.
G G guys.
Friendly victorious. Op four eliminated.
on bir kill. Uzun süre sonra.